Yani sonuçta e, benim sözüm e, geçmiyorsa ve ben bunları yapamıyorsam ve halen kendini e, sonuçta HDP siyasetinin başkanı olarak görüyor, e, bir yerde e, iki adım geri çekilerek sürecin e, önünü açtı kendisi dışında önünü açtı çünkü seçim sonuçlarındaki değerlendirilmeye bakıldığında da e, özellikle ülkede milliyetçi bir havanın oluşması ve milliyetçi oyların bu kadar yükselmesinde bazı eleştirilerin Selahattin Bey'in o yoğun tweetleri ve bazı açıklamaların özellikle kandil eksenli gösterilen bazı açıklamaların da bu milliyetçi eksenin güçlü oluşmasına katkı sağladığını söyleyebiliriz. Yani burada ee, tabii ki HDP'den ayrılmadığını, e, bu e, siyasetin içinde kalacağını ifade ediyor ama anladığım kadarıyla karar alma süreçlerinde e, geri çekilip e, bir şekilde e, mevcut yapının, HDP olur, Yeşil Sol Parti mevcut yapının e, kendi başında ayakta durup bir yol haritası izlemesini, kendisi dışında izlemesini e, beklediğini söylüyor. Öyle görmek lazım.